Değerli katılımcılar merhabalar. Muğla Büyükşehir Belediyesi Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'nca ihaleye çıkarılan otuz altı kısım inşaat malzemesi alımı ihalesinin birinci oturumunu başlatıyoruz. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun yirmi birinci maddesi F bendi gereğince pazarlık usulüyle gerçekleştirilecektir. Tekliflerimizi e-anahtarlar kullanmak suretiyle açıyorum. İhalemize bir adet başvuruda bulunan vardır. Evet, isteklimiz Özcan Kırkan. Özcan Kırkan'ın teklifini açıyorum. Özcan Kırkan'ın toplam teklifi bir milyon iki yüz altmış beş bin yetmiş üç Türk Lirası. bir milyon iki yüz altmış beş bin yetmiş üç Türk Lirasıdır. Bütün kısımlara teklifte bulunmuşlar. Teklif mektubu uygun.
otuz sekiz bin Türk Lirası tutarında nakit geçiş teminatı uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyorum. Evet, şahıs firması teminata ilişkin bilgi var. Yeterlilik bilgileri tablosuna var diyoruz. Evet, şimdi birinci oturumumuza ilişkin e, kayıt ve tutanak işlemlerini halledeceğiz. E, kısım bazında isteklimizin teklif etmiş olduğu bedeller yine isteklimize E K A P üzerinden elektronik olarak iletilecektir. Birinci oturumumuzu burada kapatıyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı adına ihalemize katıldığınız için teşekkür ederiz.